Bu meslek odaları ne işe yarıyor arkadaşlar? Hangi meslek mensubu bağlı olduğu odasından bir fayda umuyor, bir fayda buluyor, bir işini görüyor meslek odası? Meslek odaları sadece ve sadece meslek mensuplarını yolunmuş kaz gibi yoluyor. Onlara aidat salıyor, onlara bir sürü bürokratik engel koyuyor ve onların sırtından bir ağalık sistemi ortaya çıkıyor. Gerek barolar, gerek mühendisler odası, gerek tabip odası, gerek muhasebeciler odası, ticaret odası, esnaf odası, say sayabildiğin kadar. Bütün odaları kapatıyoruz. Çözüm hareketi olarak odaların faydası olmadığına ve kapatılması gerektiğine inanıyoruz. Bütün odalar kapanmalı. Odalar kapanırsa bürokrasi azalır. Odalar kapanırsa meslek mensupları daha az masrafla ve masrafsız hareket eder. Nasıl şirket kuruyorsak kurarken gidip maliyeye sadece kurduk diyoruz, iş bitiyor. Bizim meslekle ilgili donanımımız, bilgimiz, belgemiz mezun olduğumuz okullarda zaten mevcut. Bizim tekrar meslek odalarına girmemize gerek yok. Bütün meslek odaları kapanıyor, gözünüz aydın.